Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf tarih konularının işlenmesine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Osmanlı Devleti'nin büyüme sebeplerinden bahsetmiştik. Ve artık Osmanlı Devleti'nin hükümdarlarıyla alakalı konulara ne yapmıştık? Gelmiştik. Bugünkü dersimizde ilk hükümdarımızdan başlamak suretiyle kuruluş devrini anlatmaya çalışacağız. Evet, ilk hükümdarımızdan yani Osman Gazi'den, Osman Bey'den başlıyoruz. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'den. Evet, hemen başlayalım. Osman Gazi diyorum. Ya da Osman Bey unvanında ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. 1281 yılı itibariyle başa geçtiğini söyleyebiliriz. Ertuğrul Gazi'nin 1281 yılında vefatı üzerine aşiretin başına geçmiştir. Ve yaklaşık 1324 yılına kadar da başta kalmıştır. Yani uzunca da sayılabilecek bir süre olarak değerlenmeye ne yapabiliriz? Alabiliriz. Tabii Osman Gazi devrinde neler oldu ona da bakacağız. Öncelikle şunu ifade etmek lazım. Osman Gazi, Ertuğrul Gazi'nin, şunu bir düzeltelim. Hemen şu renkten devam edelim. Ertuğrul Gazi'nin en küçük evladı. Şimdi Ertuğrul Gazi'nin en küçük evladı olan Osman Gazi nasıl olur da Ertuğrul Gazi'den sonra yerine geçebilir? Buna bakmamız lazım aslında. Önemli olan noktalardan birisi bu. Tabii burada değerlenmeye alırken şunu söylemek lazım. Osman Gazi hangi yönüyle Ertuğrul Gazi'nin yerini aldı? Teşkilatçılık mı? Savaşçılık mı? Otoriter olması mı? Bütün bunların etkisi var tabii ki. Ama en önemli etken şudur. Şeyh Edebali'dir. En önemli etken budur. Şeyh Edebali. Peki Şeyh Edebali'nin özelliği ne ki? Osman Gazi'nin başa geçmesinde çok büyük etken sahibi olsun. Şeyh Edebali aynı zamanda Osman Gazi'nin kayınpederidir.
Dönemin Ahi Şeyhi Edebali Bala Hatun'la Osman Gazi'nin evlenmesine müsaade etmiştir. Ve bu çerçevede Osman Gazi Şeyh Edebali'nin damadı olmuştur. Ve bu çerçevede ahilerin desteğini almak suretiyle ne yapmıştır? Osman Gazi başa geçmiştir. Onu da ifade etmek lazım. Başa geçtiğinde merkez neresiydi? Söğüt. Merkez Söğüt. Aşiretin merkezi Söğüt. Henüz bir beylik yok. Henüz bir devlet yok. Aşiretin merkezi Söğüt. Hangi aşiretin? Kayı aşiretinin merkezi Söğüt olarak karşımıza geliyor. Zamanla büyüyecek, zamanla genişleyecek, zamanla daha farklı topraklara sahip olacak. Ama öncelikle Söğüt merkezli bir aşiretten bahsediyoruz. Bu aşiretin başına geçen Osman Gazi daha çok etraftaki Bizans tekfurlarıyla mücadele edecektir. Tekfurlar. Tekfur, Bizans'ın Anadolu'daki valilerine verilen isimdir. Bizans'ın Anadolu'daki valilerine verilen isimdir. İşte o tekfurlardan Karacahisar tekfurunu yener ve 1288 yılında Bizans'ın elindeki Karacahisar'ı ne yapar? Ele geçirir. Osman Gazi'nin fethettiği ilk yer Karacahisar'dır. Ve adına hutbe okutmuştur. Önemli. Dolayısıyla ilk başarıyı burada gösteriyor ve merkez hemen şuradan alıyoruz. Merkezi nereye taşıdığını ifade ediyoruz. Karacahisar'a taşıdığını ifade ediyoruz. Ve oraya bir görevli de atadığını biliyoruz. Görevli. Kim? Dursun Fakih. Kimdir bu? İlk kadı. Osmanlı'nın ilk kadısı Dursun Fakih'tir. Osman Gazi tarafından 1288 yılında alınan Karacahisar'a ne yapılmıştır? Atanmıştır. Bu da yavaş yavaş teşkilatlanma anlamına gelen bir adım olarak da değerlendirmeye alınır mı? Alınır. Onu da ifade etmiş olalım. Tabii Karacahisar alındı. Daha sonra devam edildi. 1299 yılına geldiğimizde bu kez 3 önemli yer fethedildi. Bilecik, İnegöl ve Yarhisar. Dolayısıyla arkadaşlar Bilecik, İnegöl ve Yarhisar alındı ve bunlardan Bilecik artık yeni merkezdir. Yeni başkent olarak değerlenmeye alınır mı? Alınır. 1299. Bazı kaynaklar devletin tam kuruluş olarak bu tarihi verirler. Bazı kaynaklar ise özellikle Halil İnalcık devletin ya da beyliğin tam kuruluş olarak şu tarihi verir. 1302. Peki 1302'de ne oldu ki devlet tam olarak kuruldu? Arkadaşlar 1302 yılında şöyle bir savaş gerçekleşti. Koyunhisar Savaşı denilen bir savaş gerçekleşiyor. Koyunhisar Savaşı. Osman Gazi ile Bizans tekfurları arasında yapılan bir savaştır ki hatta buraya şöyle yazmakta fayda görüyorum. Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır bu. Koyunhisar Savaşı ya da diğer ismiyle de ifade etmekte fayda var. Şu isimle de geçer. Bafeon diye de geçer. Bu savaşı Osman Gazi kazanmıştır. Rüştünü ispat etmiştir. Bu noktadan yola çıkarak Halil İnalcık Osmanlı Devleti'nin gerçek kuruluş tarihi olarak 1302'yi vermektedir. Bunu da ifade etmek lazım. Dolayısıyla arkadaşlar bazı kaynaklar 1299, bazı kaynaklar 1302 verir. Nihayetinde Osmanlı ne yapmıştır? Kurulmuştur. Osman Gazi bu süreçten sonra yine sürekli Bizans tekfurlarıyla savaşa devam etmiştir ki en önemli hedefi Bizans'ın Anadolu'daki en büyük şehrini ele geçirmektir. Hangisidir? Bizans'ın Anadolu'daki en büyük şehri şurasıdır. Bursa. Gerçekten çok önemli bir şehir. Hem madeni açıdan önemli. İşte demir madeninin bulunduğu bir coğrafi bölge. Osmanlı savaş ekonomisi için çok çok önemli. Hem de Bizans'ın Anadolu'daki en önemli kalesi, Bizans'a en büyük darbeyi vurabileceğimiz bir nokta. Artı ipek ticaretinin merkezi. Yani ekonomik ve siyasi açıdan buranın alınması şart.
Özellikle 1316'ya kadar Bursa'nın etrafındaki küçük yerleşim birimleri ele geçirilmeye çalışılmış. 1316 yılından itibaren Bursa kuşatılmıştır. Fakat Bursa'nın alınması diğer şehirlerin alınması kadar kolay değildi. Çok sağlam surlara sahip, çok güçlü bir orduya sahip. Dolayısıyla çok uzun bir süre kuşatma gerçekleşse de fetih gerçekleşmemiştir. Osman Gazi devrinde gerçekleşmemiştir. Fetih ancak şu tarihte gerçekleşecektir. Ne zaman? 1326. Yani bir sonraki padişah döneminde ne yapacak? Gerçekleşecektir. O yüzden Bursa'nın kuşatması Osman Gazi devrinde başlasa da fetih Orhan Gazi devrine sarkacaktır. Onu da ifade etmiş olalım. Evet, Osman Gazi devrinin önemli siyasi gelişmeleri içerisinde bunları almak mümkündür. Bunun dışında Osman Gazi ile alakalı başka ne bilmemiz lazım? Şunu da bilmemiz lazım. Şu sistem, dirlik. Nedir dirlik? Dirlik şudur. Fethedilen bölgelerin şahıslara maaş olarak devridir. Osman Gazi devrinde ilk defa fethedilen yerler akrabalarına, işte kardeşlerine, oğullarına, komutanlara ne yapılmıştır? Dirlik olarak verilmiştir. İlk dirlik uygulaması Osman Gazi devrindedir. Ama bunun sistematik hale gelmesi, tımar şeklinde tam anlamıyla uygulanması 1. Murat'tır. Fakat dirliğin ilk örneğini biz Osman Gazi devrinde ne yapıyoruz, görüyoruz. Önemli. Bunun haricinde şu uygulamanın görüldüğü dönemde Osman Gazi dönemindedir. Bac. Bac nedir? Arkadaşlar bac çarşı pazar vergisidir. Esnafın yaptığı alışveriş sonrasında elde ettiği kardan devlete vergi vermesi gerekir. İşte bu vergiye bac vergisidir. İşte Osmanlı ilk defa bac vergisini bir Germiyanlı tüccardan Osman Gazi döneminde almıştır. Bu da önemli bir adım olarak değerlenmeye alınır mı? Mutlaka alınması lazım. Bir diğer önemli bilgi. Hemen yazıyorum. Şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Mangır. Peki bu nedir arkadaşlar? Mangır nedir? Arkadaşlar mangır bir paradır. Osmanlı'nın bilinen ilk parası Osman Gazi devrinde bastırılmıştır. Dikkat! Osmanlı'nın bilinen ilk parası Osman Gazi devrinde bastırılmıştır. Bakırdır. Tabi bir paranın bakır, gümüş, altın şeklinde bastırılmasının çeşitli özelliklere sahip olduğunu biliyoruz. Mesela bakır para bastırılmışsa, ilk bastırılan para bakır para ise eğer, bu henüz kurulan devletin tam bağımsız olmadığını gösterir. Hala bir başka devlete bağımlı olduğunu gösterir. Sonradan bakır bastırılsaydı, mesela ilk başta altın, sonra gümüş, sonra bakır bastırılsaydı bu ekonomik seviyesinin düşmeye başladığını gösterir. Ama ilk bastırılan para bakırsa bu o devletin henüz tam bağımsız olmadığını, başka bir devlete bağlı olduğunu gösterir. 1317 tarihli bir para olduğunu ifade ediyorlar. Bu tarihi dikkate alırsak eğer 1317 tarih öne çıkarsa o dönemde Anadolu Selçuklu Devleti yoktur. Anadolu Selçuklu Devleti olmadığına göre kime bağlıdır Osmanlı? Osmanlı o dönemde hala İlhanlı'ya bağlıdır. O yüzden tam bağımsız olmadığı için diyoruz ki arkadaşlar Osmanlı bakır para bastırmıştır. Ve buna mangır ismi ne yapılmıştır? Verilmiştir diyoruz. Evet. Osman Gazi 1324 yılında vefat edecek. Önce aşiretin ilk merkezi olan, beyliğin ilk merkezi olarak kabul edilen Söğüt'e defnedilecek. Sonra Bursa'nın alınması üzerine vasiyeti gereği Bursa'ya defnedilecektir. Demek ki arkadaşlar ilk defnedildiği yer Söğüt'tür. Daha sonra Bursa'ya defnedilecektir. Gümüşlü Kümbet isimli bir türbede metfundur. Onu da ifade etmiş olalım. Evet. Genel çerçevede Osman Gazi devri bu şekilde öne çıkan bir süreç olarak da karşımıza ne yapıyor? Geliyor dedik. Osmanlı'nın kurucusu olarak bilinen Osman Gazi 1281'den alırsak 19, 24, yaklaşık 43 yıl gibi bir süre hüküm sürdüğünü ifade edebiliriz. Tabii ki burada tamamı beyliğin dönemi olarak yansıtmak mümkün değildir. Genel çerçevede aşiret, beylik şeklinde değerlenmeye alınan bir süreçte hüküm sürdüğünü de ifade etmek lazım. Osman Gazi'yi aşiretten beyliğe dönüştürdü şeklinde söylemek de mümkündür arkadaşlar. Osman Gazi'yi aldığı aşireti beyliğe dönüştürdüğünü söylemek de mümkündür. Onu da ifade etmiş olalım. Hemen bir sonraki sayfadan da devam ederken bazı kaynaklarda lakap verilirken şu lakabın da verildiğini bir hatırlatmış olalım. Kara Osman lakabının verildiğini bir hatırlatalım. Kendisine böyle bir ünvan veriliyor. Bunun haricinde şu ünvanda Osman Gazi'nin lakabı olarak karşımıza geliyor. Nedir? Fahrüddin ünvanı. Demek ki Kara Osman'da denilir. Fahrüddin şeklinde de ifade edilir. Dince övülen, dinin övdüğü kişi olarak da değerlenmeye alınan bir isme veya bir lakaba sahip bir kişi olarak karşımıza geliyor. Osman Gazi dediğimiz kişi. Özellikle Osman Gazi ile alakalı bir anekdotu da anlatıp Osman Gazi devrini bitirmekte fayda görüyorum. Kendisi malum şu türbededir. Bursa'daki Gümüşlü Kümbet'te metfundur. Bursa'daki Gümüşlü Kümbet'te metfundur. Yunanlar Birinci Dünya Savaşı sonrasında Kurtuluş Savaşı esnasında Bursa'yı işgal ettikleri zaman bu türbeye gelirler, bir kısmını tahrip ederler, bir kısmı yanar ve hatta şöyle bir olaydan bahsedilir. Kendilerini Bizans'ın devamı olarak gören Yunanlar, Yunan subay Osman Gazi'nin mezarın başına, sandukasının başına gelir ve ayağıyla sandukasını tekmeleyip kalk Osman biz geldik şeklinde bir hakaretamiz bir tavır sergilediği ifade edilir. Ve bu olay üzerine devrin en önemli şairlerinden ve milli şair olarak nitelendirilen İstiklal Marşı'nın şairi Mehmet Akif Ersoy bu elim olay üzerine duyduğu üzüntüyü bir şiirle dile getirmiştir ki o günün hassasiyetini, o günün hicranını en güzel anlatan şiirlerden birisidir. Bu olay üzerine de yazdığı ifade edilir. Şu şiirden bahsediyorum. Bülbül isimli şiiri, Mehmet Akif Ersoy'un Bülbül isimli şiiri, bu gümüşlü kümbedin tahrip edilmesi ve Yunan subayının o davranışı üzerine ne yapılmıştır? Dile getirilmiştir. Onu da söylemeden geçmiş olmayalım dedik. Evet arkadaşlar, Osman Gazi 1324'te vefat etti. Yerine devletin veya beyliğin ikinci şahsiyeti olan Orhan Gazi ne yapacaktır? Geçecektir. Orhan Gazi 1324'te başa geçecek ve 1362'ye kadar da başta kalacaktır. Devletin ikinci önemli şahsiyeti olarak değerlendirme aldığımız kişi. Bugünkü dersimizi burada bitirelim. Orhan Gazi devrini bir sonraki dersten itibaren devam ettirelim. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.